Nietzsche'nin derin felsefesi, İsyan, Özgürlük ve Tanrı'nın Ölümü. Friedrich Nietzsche, felsefe tarihinin en tartışmalı, en provokatif ve en özgün isimlerinden birisidir. Onun fikirleri sadece on dokuzuncu yüzyılın sonlarına değil, tüm çağlara damgasını vurmuş ve hala modern düşüncenin temel taşlarından biri olarak kabul edilmiştir. Tanrı öldü gibi çarpıcı ifadelerle tanınan Nietzsche, zamanının ötesinde bir düşünür olarak insanın kim olduğu ve nasıl yaşaması gerektiği üzerine derin sorgulamalar yapmıştır. Ama Nietzsche'yi sadece bir filozof olarak değil, bir kültürel eleştirmen olarak da görmek gerek. Nietzsche'nin felsefesi genellikle insanın kendi değerlerini yaratma sorumluluğuyla ilişkilendirilir. Toplumun dayattığı normlar ve değerler Nietzsche için zincirlerden başka bir şey değildir. O, bireyin bu zincirleri kırarak kendi özgürlüğünü ve anlamını bulması gerektiğini savunur. Üst insan, Übermensch fikriyle insanların kendilerini sürekli olarak aşarak kendi hayatlarına bir anlam katmalarını öngörür. Nietzsche'nin felsefesinin belki de en çarpıcı yönü Tanrı öldü söylemidir. Bu sadece dini bir ifadeden çok Batı kültürünün değer sistemlerinin çöküşünü simgeleyen bir metafordur. Peki Tanrı'nın ölümüyle birlikte ne olacak? Eski değerler çökmekte, yeni değerler yaratılmak zorundadır. Bu hem korkutucu hem de özgürleştirici bir düşüncedir. Nietzsche, bireylerin bu boşluğu yaratıcı bir şekilde doldurmasını ister. Nietzsche'yi anlamak sadece filozofunun fikirlerini okumakla kalmaz, aynı zamanda onun yaşamındaki mücadeleleri ve içsel çatışmaları anlamakla da mümkündür. O, hayatını bu felsefeyle şekillendirmiş ve toplumun dayattığı normlara karşı bir başkaldırı yaşamıştır. Onun öğretileri günümüz dünyasında hala geçerliliğini korur. Çünkü toplum hala Nietzsche'nin göz önüne serdiği boşluk ve karmaşa içinde var olmaya devam etmektedir. Kimlik arayışı ve dışsal etkiler. Herkesin yaşamında kim olduğumuzu ve neye inandığımızı bulmaya yönelik bir arayış vardır. Bu arayış, insanın doğasına işleyen bir süreçtir. Her birey hayatını bir anlam arayışıyla geçirir. Ancak bu yolculuk bazen içsel dürtülerle şekillenirken bazen de dışarıdan gelen baskılarla yönlendirilir. Toplumun ve kültürün dayattığı normlar bu kimlik arayışını zorlaştırabilir. Modern toplumlarda bireyler genellikle toplumun belirlediği normlara, beklentilere ve kalıplara uymak zorunda hissederler. Bu baskılar bireylerin kendi kimliklerini bulmalarını engelleyebilir. Örneğin sosyal medyanın güçlü etkisi insanların kendilerini daha çok başkalarına benzetme çabasına sokar. Bu da onların özgün kimliklerini bulmalarını zorlaştırır. Herkesin yaşam tarzı ve değerleri çok fazla dışsal etken tarafından şekillendirilir. Bir kişi daha başarılı, daha zengin, daha popüler olma baskısı altında kim olduğunu ve neye inandığını sorgulamaktan uzaklaşabilir. Fakat bir noktada her birey bu baskıların ötesine geçmeye çalışır ve kendi benliğini bulma çabası hayatın anlamını sorgulayan bir keşfe dönüşür. İnsanlar başkalarının beklentilerine göre yaşadıkları sürece kendilerine yabancılaşabilirler. Ancak bir gün kişisel özgürlüğün ve kimliğin değerini keşfettiklerinde kendi yolculuklarına başlamış olurlar. Nietzsche'nin özgürlük ve değerler anlayışı. Nietzsche'nin felsefesinde insanın kendi değerlerini yaratma gücü en önemli vurgulardan biridir. Nietzsche, toplumun ve kültürün dayattığı doğruları sorgulayan, hatta reddeden bir filozoftur. Ona göre toplumun dayattığı doğrular ve yanlışlar birey için geçerli olamaz çünkü her birey kendine özgü bir yol izler. Nietzsche, bireylerin dışsal otoritelerden bağımsız olarak kendi yolunu bulması gerektiğini savunur. Nietzsche'nin üst insan, Übermensch kavramı, bireyin kendi potansiyelini keşfetmesi ve toplumun dar kalıplarına hapsolmadan kendi değerlerini yaratması gerektiğini anlatır. Üst insan, başkalarının düşüncelerine, inançlarına ve değerlerine körü körüne bağlı kalmaz. Kendi yaşamını yaratır, kendi değerlerini oluşturur ve özgürlüğünü kazanır. Üst insan, dışsal etkenlere karşı durarak kendi içsel özgürlüğünü keşfeder. Birçok filozof, geleneksel değerlerin ve normların bir sonucu olarak bireyin kendini bulamamasını eleştirir. Nietzsche ise bu değerlerin bir tür esaret olduğunu ve her bireyin özgürleşmesi için kendi yolunu çizmesi gerektiğini belirtir. Nietzsche'nin felsefesinde insanın içsel gücü kendi hayatına anlam katma kapasitesidir. Bu, kendi değerlerini yaratmanın ve toplumun dayatmalarına karşı durmanın önemini vurgular. Dışsal başarı ve gerçek huzur. Günümüzde dışsal başarı popüler kültür ve sosyal medya aracılığıyla sürekli olarak vurgulanan bir kavram haline gelmiştir. İnsanlar başarıyı genellikle sosyal medya beğenileri, popülerlik, maddi kazanç veya başkalarının onayını alma üzerinden ölçerler. Ancak Nietzsche dışsal başarıların geçici olduğunu savunur. Gerçek başarı başkalarının onayıyla değil, içsel huzur ve tatminle ölçülmelidir. Dışarıdan alınan onay kısa vadede mutlu edebilir ancak uzun vadede kişiye anlamlı bir tatmin vermez. Çünkü dışsal başarılar kişisel değerlerimizle uyumlu olmadıkça anlamlı olmaz. Gerçek huzur dışsal faktörlerden bağımsızdır ve içsel bir dinginlikten doğar. Başkalarının ne düşündüğü, ne yaptığı veya neyi başardığı kişinin içsel huzurunu etkilememelidir. İçsel huzur, kendi değerlerimize sadık kalarak ve kendi doğrularımıza göre bir yaşam sürerek elde edilir. Bir kişi sadece toplumun onayını almak için yaşamını şekillendirirse, nihayetinde boşluk hissi ve tatminsizlikle karşılaşabilir. Ancak kendi yolunu çizen, içsel değerlerine bağlı kalan bir insan, hayatın her anında huzuru bulur. İçsel huzur, dışsal başarıdan çok daha değerlidir çünkü gerçek başarı, kişinin kendi içsel tatminiyle ölçülür. Eski değerlerin çöküşü ve yeni bir başlangıç. Nietzsche, Tanrı öldü söylemiyle eski değer sistemlerinin ve inançlarının çökmekte olduğunu ifade etmiştir. Bu çöküş bir tür boşluk yaratabilir. Ancak aynı zamanda yeni bir başlangıcın da kapısını aralar. Toplumun eski normları, bireyleri özgürleştirmenin tam tersi bir şekilde onları sınırlıyordu. Bu değerlerin çöküşü, insanların kendi değerlerini oluşturma fırsatını doğurur. Bu, Nietzsche'ye göre bir tür özgürlük arayışıdır. Eski değerlerin çöküşü toplumsal anlamda bir belirsizlik yaratabilir. İnsanlar, eskiden bildikleri doğrulardan yoksun kaldığında bir boşluk hissi yaşayabilirler. Ancak Nietzsche, bu boşluğun aynı zamanda yaratıcı bir fırsat sunduğunu savunur. İnsanlar, bu boşluğu kendi değerlerini yaratarak doldurabilirler. Yeni bir değerler sistemi, bireylerin kendi içsel yolculuklarını bulmalarını ve özgürleşmelerini sağlayabilir. Bu süreç zorlayıcı olabilir çünkü eski değerler uzun zaman boyunca toplumun temeli olmuştu. Ancak eski normlardan bağımsız olarak kendi değerlerimizi oluşturmak gerçek özgürlüğün başlangıcıdır. Bu değerler toplumsal beklentilerden bağımsız bir şekilde her bireyin içsel doğru ve inançlarına dayalı olmalıdır. Gerçek özgürlük ve cesaret. Sonuç olarak gerçek özgürlük cesaret gerektirir. Cesaret sadece dışsal kısıtlamalardan değil, aynı zamanda içsel korkulardan ve toplumsal baskılardan kurtulmayı ifade eder. Toplumun bizden beklediği yaşam biçimlerinden, başkalarının bizi nasıl görmesinden veya kabul etmesinden bağımsız bir şekilde yaşam sürmek, gerçek özgürlüğün temelidir. Gerçek özgürlük, içsel cesaretle elde edilir. Toplumun dayattığı kurallara, kalıplara ve beklentilere karşı durarak kendi yolumuzu çizebilmek büyük bir cesaret ister. Bu, sadece dışsal otoritelerden değil, aynı zamanda kendi içsel korkularımızdan da özgürleşmeyi gerektirir. Kendi değerlerimize sadık kalmak, başkalarının ne düşündüğünden bağımsız olarak kendi doğrularımıza sahip çıkmak, gerçek anlamda özgürleşmenin en önemli adımıdır. Özgürlük, başkalarından onay almakla değil, kendimize saygı duymakla, kendi içsel değerlerimize ve doğrularımıza sadık kalarak yaşamakla kazanılır. Bu özgürlük, yalnızca dışsal kısıtlamalardan değil, içsel cesaretle de kazanılır.